İş döndü dolaştı ki aynı şeyi biz 1964'te Gül Haçlar ismindeki masonik yapıda da gördük. Aynı şey 1965'te Vatikan Konsül kararına dönüştü. Hristiyanlar gibi yaşayan Müslümanlar elde etmek. Elde ettiler mi? Ettiler. Ne zaman? Bakın 2008 senesinde 8 tane homoseksüel bir araya geldi. Kaos GL isminde bir eşcinsel yapılanması oluşturdu. 2015 senesinde biz bunları evladı Fatihan topraklarında hem de mübarek 3 aylarda hem de Ramazan'da Recep'le Şaban'ın aşkına Ramazan ne karışır derken tüyümüz bile titremedi. Sustuk. Şimdi okullara girdiler. Eğitimde cinsiyet eşitliği diyorlar. İlkokul çocuklarına bile geçen sene 23 Nisan'da Kanada konsolosluğuyla birlikte bir de aileleri örgütlemeye başladılar. Eşcinsel çocukların aileleri adı altında falan. Daha nasıl gelecekler ki? Girin internete bakın. 200 aşkın STK'ları var. Hatta yakın zamanda bir üst düzey siyasetçimiz öyle demişti. Avrupa Birliği'nden falan fon alıyorlar diye. Niye şaşırıyorsunuz ki? Ben duydum, gördüm bizzat bu gözlerimle. Erzurum ve Bursa Valiliği toplumsal cinsiyet eşitliği destekli projeleri getirin, size proje başına 200 bin lira verelim dediler. Yine ne yaptık? Görmezden geldik, sustuk. Niye? Çünkü okumuyoruz ve yazmıyoruz, akletmiyoruz, sorgulamıyoruz. FETÖ nasıl geldi? Tesettür füruattır dedi, yuttuk. Gıkımız çıkmadı. Muhammedur Resulullah'a ne gerek var dedi, gıkımız çıkmadı. Ta ki 15 Temmuz'a kadar. Hani yumurta kapıya dayanınca diyorlar ya. Yine yakın zamanda bakın nasıl geldiklerine. Son bir önceki Amerikan seçimine bakın. Obama, Hillary Clinton arasında Pizzagate skandalı. Pizza dediklerine küçük çocuklar. Bir girin, Netflix'te bile belgeselini yaptılar. Jeffrey Epstein diye bir herif. Tek dünya devleti, tek dünya cinsiyeti, tek dünya dili ve tek dünya dili. Bir taraftan da İslamizasyon. Hocam biraz önce bahsetti. Yani yok selefiler, yok şunlar, bize Kur'an yeterciler. Gıkımız çıkmadı mesela. İsyanoğlu ismindeki alçak benim anneme, Efendimizin eşine iki erkek artığı diye böyle aşağılık iğrenç bir şekilde konuşurken gıkımız çıkmadı. Gıkımız çıkmıyor çünkü okumuyoruz ve yazmıyoruz.
Kalem suresinden haberimiz yok. İlim bilim üretmiyoruz. En çok ithal ettiğimiz şey bilim. Bırakın onu. Bakın Küçükçekmece buraya geliyoruz Halkalı. Tabelalara bakın gavurca. Dilini kaybeden dinini kaybeder kardeşim. Dininizi kaybederseniz dününüzü de yitirirsiniz. Dünü olmayanın da yarını olmaz. Gıkımız çıkmıyor. Susuyoruz, erteliyoruz, öteliyoruz. Dur bakalım ne olacak? Ölünün körü olacak kardeşim. Ahirete ramak var yahu. Azrail vaz mı geçti canları almaktan?